Nizam amca, annem kahvaltıyı hazırladı, çağır gel dediler.
Söyle de onlar iyisin Barbaros.
Nizam amca, sen niye hiç yemek yemiyorsun?
Benim kızım yok ya. Boğazımdan geçmiyor işte.
Ama benim de babam yok. Niye benim boğazımdan geçiyor?
Senin baban yok ama Nizam amcam var. Elbet geçecek senin boğazından. Hem sen hiç boynunu eğme. Senin ailen biziz demedim mi ben sana?
Dedin. Ben de sana bir şey diyeyim mi Nizam amca?
De bakayım Şibit.
Eğer ben büyüyünceye kadar kızım bulunmazsa ben polis olacağım. Ve senin kızını bulacağım. Senin de boğazında yemek geçecek.
İnşallah kızımla kavuşmamız o güne kalmaz ya. Kalırsa söz mü? Bulacaksın mı?
İnanmazsan ekmeğe yemin eder mi?
Etle. Ben de edem. Polis olman için seni ben okutacağım. Aha bu ekmeğe yemin olsun.
Bu ekmeği. Bu ekmeğe yemin olsun kızını bulacağım.
Kalk!
Kalk lan! Karşılık ver lan! Lan vursana! Vur lan hadi! Vur! Karşılık ver lan! Karşılık ver!
Karşılık yok. Ya öldür ya da Gülayşe'nin yanında olmama izin ver. Ali! Gitti kız. Öldürmeyeceksen bırak da gidip alıp geleyim.
Ali! Sabit, git Gülayşe'ye getir. Git. Tamam. Git yüzünü yıka sen de. Oturacağız, konuşacağız. Hadi. Hadi içeri. Ya bakma bana öyle. Gelsinler bir ifadesini alalım. Neymiş derdi öğrenelim. Ali adam Gülayşe'ye yardım etmeme izin vermezseniz bir çanta dolusu para yaktığını polise söylerim diyor. Kimliksiz olduğumuzu biliyor ya. Ya o kadar dövdün. Bir kere karşılık vermedi. Ya Gülayşe'ye yardım etmeme izin ver ya da öldür beni diyor. Ne yapacağız? Öldürüp gömeceğiz mi? Bir ifadesini alıp öğrenelim. Ha? Delilenmeyeceksin ama. Tamam mı? Bak Çatal bizi camide bile buldu. Bir belayı daha kaldıramayız. Ali.
İyi tamam.
Zıpkın.
Sıkıntı yok.